Kendi aramızda istişarede bulunacağız. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Kaynarca ilçesinde maalesef elim bir hadise vuku buldu. Misafirimiz olan Suriyeli bir ailenin eşi ki daha çocuk yaştaydı kendisi de, 20 yaşındaydı. Emani Al Rahmun ve 11 aylık çocuğuyla birlikte katledildi. Bu katliamı gerçekleştiren kişiler yakalandı. Çok kısa bir sürede yakalandılar ve suçlarını da ikrar ettiler. Şu anda cezaevindeler ve bu kişilerin ilk duruşmaları da Sakarya Ağır Ceza Mahkemesi'nde bu cuma günü görülecek. Biz bu münasebetle toplandık. Sakarya'nın sivil toplum örgütleri ve Türkiye'nin önde gelen sivil toplum örgütleri bu davaya çok duyarlı bir şekilde yaklaşıyorlar. Ben ailenin avukatı olarak olayın vuku bulduğu akşamdan bu yana Sakarya'nın sivil toplum örgütleriyle, onların yardımlarıyla birlikte bugüne kadar soruşturmayı, davanın iddianamesini takip ettik. Olayları takip ettik. Adli tıp sürecini takip ettik. Cenazelerin Suriye'ye gitmesi, defnedilmesi aşamasında bulunduk. Ve bugün de ilk duruşma arefesine gelmiş bulunuyoruz. Dava ile ilgili söyleyeceğim birkaç bir şey olursa, iddianamede Savcı Bey iki sanığın zaten kendi ikrarlarında da belirttikleri gibi suçu ayrıntılı bir şekilde anlatıyorlar. Bu anlamda işlemiş oldukları suçları en üst hadden cezalarını talep etmiş. İddianamenin bu yönüyle, ceza hukuku yönüyle bir eksiği yok. Tahminimiz şu ki bu iddianame ve sanıkların ikrarından dolayı duruşmalar çok da uzun sürmeyecek. Çünkü delillerin hemen hemen tamamı toplandı. Tek bir konu var araştırmaya muhtaç. O da sanıkların bu suçu işlerken herhangi bir kişi tarafından veya bir grup tarafından azmettirilip ettirilmedikleri noktası. O konuyla ilgili herhangi bir delil şimdiye kadar ortaya çıkmadı. Sanıkların banka kayıtlarına ve diğer kayıtlara da bakıldı, araştırıldı. Eğer bu konuda da bir iz, bir işaret ortaya çıkarsa veya bu konuda bir bilgisi olan birileri varsa mutlaka bize iletmelerini istiyoruz. Kaynarca gibi bir yerde bir Suriyeli hanımefendinin ve çocuğunun bu şekilde vahşice öldürülmesi sadece vahşi duygularla olabileceğini değil, mutlaka bunun arkasında Öyle düşünüyoruz. Bir azmettirici grubun, bir azmettirici kişinin olabileceğini düşündüğümüz için bu konuda araştırılmaya muhtaç. Duyan, bilen, tahmin eden birileri olursa bu konularda bize iletirlerse seviniriz.
Sabahaddin abi, Cihat abi, hepsini Allah razı olsun. Bir daha sen tamam. Ben söyleyeceğim hepsini Türk arkadaş, Türk abiler. En geldim ben Türkiye'den hiç beni bırakmadı. Çok destek yaptı beni. Çok yardım ettim. Ben bir şey söyleyeceğim. Hepsini Türk abiler, kardeşler. Sen en başladım. Benim kaza oldu. Benim hepsi benim yanında durdum. Bağırdım. Kazası istiyor. Bir şey istiyor. Ben istiyor. Aynı en baş kaza oldu. Aynı şey yaptı. Şimdi yapın. Benim yanımda durun. Söyle ben daha onu kasas istiyor. Benim hakkın, benim hak gayb olmasın istiyor. Allah razı olsun hepsini.
Amin. Yetkililere ilettik. Halen cevap bekliyoruz ama şurada 2 gün kaldı. Buradan da yetkililere sesleniyoruz. Eğer mümkünse en azından Emani'nin babasının izin alınarak Sen şeyle görüştün mü Vali Bey'le en son?
Korumasıyla görüştüm. Bugünkü görüşmede tekrar dile getirirler ya. Bugün yani içeri soksalar yine yetişir de uçak yetişir.
Kilometre uzaklıkta bulunan ormanlık alana götürdü. İhtimali üzerinde durarak operasyonu bu yönde derinleştirdiler.
Kadını ve 10 aylık bebeğini öldüren iki katil zanlısı şu anda Kaynarca Adliyesi'ne getirildi.
Abi şunda bak, şundalar abi. Şundalar.
Yok yok. Biliyorum buradayım. Başka araba girmeyecekse kapatıyorum kapıyı.
O otomatik kapanıyor başkanım.
He?
Kapının önünden açılın arkadaşlar.
Pişman mısınız?
Mahmut Bey.
Pişman mısın? Pişman mısın?
Tamam arkadaş. Bunlar ne zaman çıkar?
Ne yapayım ben?
Bunların çıkması bir saati bulur mu? Yok yok tamam.
Çıkalım tamam mı?
Bir tane konuşun tamam.
Gel gel. Dedik ya sana.
Ahmet, sen buraya yakınlaşın, tamam mı?
Tamam.
Tam televizyon. Alacağım bir şey var mı abi?